Hayır.
Tamam bak.
Onu
Tamam bakarız. Tamam. Tamam aşkım bakarız.
Ondan önce. Şeyde buraları bozmuş yapıyor.
Orasını açıver babası. Orası sıkıştırıyor orası. Heh. Rahat rahat yesin. Heh. Afiyet olsun. Hadi ye bakalım. Evet.
Peçeten nerede senin?
Çok güzel.
Cebimde.
Tamam aferin sana.
Oh. Yeme de yanında yat. Önceden olsaydı ben de yerdim. <laughs> Sana. Çikolatanı da mı yiyorsun?
Hı hı. Baba.
Tamam mı?
Telefonumu versene.
Niye ya?
Ver.
Benim internetim az.
Ver.
İnternetim az.
Ver.
Hepinize ertesi günden selam olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hava burada günlük güneş <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Saat kaç gibi kalktık? Sabaha karşı bir uyandık arkadaşlar. Ondan sonra ben tekrar uyumuşum. Saat 10'da tekrar uyandık. Kayınvalidemlerin de burada çarşıda işleri varmış. Dünden mi ondan önceki gün mü ne söylemişlerdi bana. Dedim Akın'ı ara, buradalarsa dedim kahvaltıya gelsinler. Biz de kahvaltı yapmadık. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladık. Onlarla güzel bir kahvaltı yapacağız. Badecik de yeni uyandı zaten. Bu arada saat öğlen 12 oldu. Onları bekliyoruz. Gelsinler, güzel bir kahvaltı yapalım. Bu videoyu dün başlatmıştım ama devamını getiremedim. Dün pestil gibi yattım arkadaşlar. Hiç iyi değildim. Böyle elim kolum tutmuyordu, halim yoktu. Dedim ben bu videonun devamını getiremeyeceğim. Hatta canlı yayın bile açamadım. O derece kötüydüm. Sürekli uyudum. Bugün biraz daha iyiyim. Hafiften bir terlemem var. Terliyorum, böyle ter atıyorum. Sabaha karşı hatta kalktım, bir duş aldım. Hatta saçlarımı bile kurutamadım. Bakın yarı ıslak yarı kuru saçlarım. Bir taradım şöyle, hemen bir taç geçirdim kafama. Öyle yani, kolumu elimi kaldıracak dermanım yok. Şimdi Akın'la beraber o da 4'te işe gidecek. Birlikte kahvaltı hazırlıyoruz. Tabii ben kalktığımdan beri evi süpürüp sildim. Banyoları temizledim. O işlerimi hallettim. Bir tek şimdi kahvaltı hazırlığımız var. Bakalım hazırlayalım. Ondan sonra gün içerisinde inşallah görüşürüz bakalım. Evet, şöyle yavaştan masayı kurmaya başladım arkadaşlar. Domates, salatalık, işte peynir, tereyağı, pekmez koydum. Şimdi buraya ne gelecek? Yumurta gelecek, patates kızartması gelecek. Ekmeklerimizi de kızartırız. Şu da benim ekmeğim, kepek ekmeği. Afiyetle yeriz bakalım.
Kaplayacağım sonra yiyeceğim.
Anneciğim telefonunu oradan al, şuraya kenara koy. Bebişin de kaldı oradan. Bak babaannenler gelecek birazdan. Çılgın, sen ne yapıyorsun aşkım orada? Takla atıyor kuşumuz, takla. Babacık babacık da hadi duysun arkadaşlar.
Aşkım. Canım. Babacık babacık de.
Arkadaşlar, bu bebek hamile, burası açılıyor. Şimdi ben açayım da göstereyim.
İlahi Bade. Oraya da bak şeyini, boyalarını sıkıştırmış şuraya bak bak bak. Şurada benim arta kalan ekmeğim var. Onu da alayım oradan. Bakın bir haftadır. Yani bir hafta oldu belki. Bir dilim ekmek kalmış bunun içinde. Düşünün, ekmek hiç yiyemiyorum. Hele ki yumurtayla bu ekmekler hiç yenmiyor arkadaşlar. Bir dahakine tahıllı ekmek alacağım.
Bakın.
Havaya bakar mısınız?
Bakın arkadaşlar.
Günlük güneş. Efendim anneciğim.
Bakın çıktı.
Evet, çok güzel.
Babamla pil alacak. Ortasına basınca masal anlatıyor.
Ay, havaya bakın ne kadar güzel. Gökyüzü masmavi.
Ne?
Harika.
Gel kızım, biz de bakalım.
20 derece hava sıcaklığı var şu anda arkadaşlar. Çok güzel hava. Camlar yine batmış.
Gel kızım, biz de bakalım.
Daha yeni yıkandı.
Kızım.
Bir hafta olmuştur yani camlar yıkanalı, tekrar battı. İşte yol kenarı olunca böyle oluyor arkadaşlar. Çiçeklerim de maşallah.
Kızım gel, biz de bakalım.
Canlarım benim. Büyüyorlar.
Onun küçüğü var ya, o da benim.
Evet, büyüdükçe kesiyoruz biz bunları. Tekrar dallanıp budaklanıyorlar.
Onun küçüğü var ya, o benim.
Kız sen neredesin kız? Oraya çıkma anneciğim, çıkma oraya. Düşersin, çıkma.
Aa, Elif bebeğime göstereceğim etrafı.
Gökyüzünü mü göstereceksin?
Perdeyi çeksene şuradan.
Anneciğim düşeceksin şimdi.
Arkamdan perdeyi çek.
Otur tamam. Hadi.
Elif.
Altına yastık koysaydık şöyle güneşe otur biraz da D vitamini al.
Tamam.
Heh. Oh sıcacık bak. Oh mis.
Elif bak. Bu Elif.
<laughs> Bebeklerin canını okumuş. Kaç para, kaç para verdik bunlara, kaç para. Ah Bada.
<laughs> Canını okudum, kirpiklerini senin şeyinden sürmüştüm. <laughs> 4 yaşındaydım o zaman.
Yaramaz ya.
Bir de krem sürmüştüm. <laughs>
Bir ara şey yaparız kızım ya.
Boyumuza kadar geliyor baksana. Bayağı doldu burası.
Bir ara yaparız bir ara.
Ya baba poşet versene. Ver.
Bu çok büyük.
Ha. Sana göre poşet bulamadık şu anda Zübeyde ya.
Yok mu küçük diyorum. Hani buna çöp koyuyorlar ya buna.
Gel Bade.
Sana göre bir poşet bulamadık şimdi.
Babaannen toplasın.
Baba bir şuradan çıkartacağım.
Mustafa bu poşeti olur mu?
Arabanın arkasına çok bakabilirsin.
Bade sen de papatya mı toplayacaksın?
Evet. Şunu
Çok şükür karşınıza gelebildim arkadaşlar. En son sizi sabah kahvaltıya kayınvalidemler gelecek demiştim. Birlikte çok güzel bir kahvaltı yaptık. Sonra kahvelerimizi bahçede içtik. Kayınvalidem biraz ot falan topladı. Bana da işte pazıyla pırasa getirmiş bahçesinden. Ondan sonra çarşıda alınacakları varmış.
Seni duydum geldim. Ben sesim diye olur mu?
Dur anneciğim bir dakika, onlara bir dakika.
Sessizce annemin taklidini yapacağım.
Onları aldılar, getirdiler sağ olsunlar. Ondan sonra beraber oturduk falan. Sonra Badecik de babası nereye gitti? Babaannesine hediye almaya gitti.
Anneler günü hediyesi. Mikser aldık. Mikser, mikser, mikser.
Evet hadi git, çorban soğumasın. Çorbanı iç kızım.
Babaannem paylaşacak. Annemin sessizce taklidini yapıyorum bu arada.
Babaannesine mikser aldılar. Miksere ihtiyacı varmış. Akın da hazır gelmişken dedi mikseri alalım verelim sana biz anne dedi.
Bebek mi alıyor?
Onu da götürdüler işte. Öyle arkadaşlar. Güzel vakit geçirdik. Az önce gittiler. Şimdi de Akın'ı işe uğurladım. Badeciğe mis gibi tarhana çorbası yaptım. Onu içiyor. Yanında da limonlu havuç yiyor, değil mi?
Evet.
Bardağına limon suyu sıktım. Üstüne de havuçları. Ay, telefon düşüyor zannettim kız. Hadi bakalım çorbanı içsen artık.
Bay bay. Hadi bay bay.
Tamam hadi hadi, hiç konuşturmuyorsun beni ama.
Bir gün seni eve çağıracağım. Bay bay.
Şş, çok ayıp ama hadi. Öyle arkadaşlar, bir de konuşabilsem neler anlatacağım ama görüyorsunuz işte telefonu her aldığımda böyle. Şimdi ne yapacağım? Bulaşık makinemi çalıştırdım. Çamaşır makinemden çıkanları astım. Bade'nin yatak odası ve bizim yatak odası geç kalktığımız için daha duruyor. Kahvaltı hazırladığım için oraları öylece bıraktım sabah. Kapılarını kapattım, camlarını açtım. Bir güzel havalandılar. Şimdi camlarını kapadım. Bir güzel dürüleceklerim var. Dolabı tekrar baştan indireceğim. Hem benim odanın hem Badeciğin odasının. Bir güzel derleyip toplayacağız. Yani yapıyoruz ama yine birikiyor işler. Her gün iş, her gün iş. Öyle. Sizler neler yaptınız? Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Dün hava almak için dışarıya çıkmıştık. Onu da bu videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Umarım keyifle izlersiniz beni. Yaptığım işleri hiç paylaşmayacağım. Çünkü video çok uzun olacak. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Artık benden bu kadar olsun. Elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.